2025 yılında Cannes'da düzenlenen MIPCOM etkinliği, dünya televizyon endüstrisinin kalbinin attığı yer haline geldi. Ancak bu yıl, kırmızı halının en parlak yıldızları arasında Türkiye'den iki isim vardı, Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir. İkilinin birlikte yer aldığı Eşref Rüya dizisi, yalnızca Türk televizyonunun değil, uluslararası yapımların da dikkatini üzerine çekti. Cannes'ın zarif atmosferinde, denizin maviliği ve Akdeniz'in ışıltısı altında yürüyen bu iki ünlü isim, adeta Türk sinemasının büyüsünü dünyaya taşıdı. Çağatay Ulusoy'un sade ama karizmatik tarzı, Demet Özdemir'in zarif ve sofistike duruşuyla birleşince, kırmızı halı bir anda büyülü bir sahneye dönüştü. Gazeteciler ve uluslararası medya mensupları, ikilinin uyumunu ve enerjisini fark etti. Her adımlarında, objektiflerin flaşları onların üzerinde patladı. Eşref Rüya'nın tanıtımı için geldikleri bu etkinlik, aynı zamanda Türk dizilerinin global yükselişinin de bir sembolü oldu. MIPCOM sahnesinde yapılan panelde, Çağatay Ulusoy projeyle ilgili olarak, bu hikaye yalnızca bir aşk hikayesi değil, insanın kendi benliğiyle yüzleşme hikayesi, sözleriyle dizinin derinliğine vurgu yaptı. Yanında oturan Demet Özdemir ise, bu proje bana içsel bir yolculuk yaşattı. Rüya ve gerçek arasında sıkışmış bir kadını canlandırmak benim için büyük bir deneyimdi, diyerek duygularını paylaştı. Dizinin tanıtım fragmanı salonda gösterildiğinde, katılımcılar büyülenmiş bir sessizlik içinde izledi. Görüntülerde İstanbul'un mistik dokusu, modern sinematografiyle birleşiyordu. Her sahne, hem duygusal hem görsel olarak güçlü bir etki bırakıyordu. Eşref Rüya, sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda zaman, kader ve rüya kavramlarını sorgulayan bir psikolojik dram olarak tanımlanıyor. Dizide Ulusoy, geçmişinden kaçmaya çalışan gizemli bir adamı canlandırırken, Özdemir ise kendi gerçekliğiyle mücadele eden bir kadını oynuyor. Cannes'daki uluslararası yayıncılar, projeye büyük ilgi gösterdi. Birçok Avrupa ve Orta Doğu kanalı, dizinin yayın hakları için görüşmelere başladı. Türk dizilerinin dünya çapında gördüğü rağbetin ardında, işte tam da bu tür özgün hikayeler ve güçlü oyunculuklar yatıyor. Çağatay Ulusoy'un karizmatik bakışları ve içe dönük oyunculuğu, onu global arenada farklı bir konuma taşıdı.
Daha önce Netflix projelerinde yer alan oyuncu, artık yalnızca Türkiye'nin değil, dünya televizyonunun tanınan yüzlerinden biri haline geldi. Demet Özdemir ise Cannes'daki zarif varlığıyla, yalnızca güzelliğiyle değil, olgunlaşan oyunculuğuyla da takdir topladı. Onun içten ve doğal duruşu, basın mensupları tarafından, Avrupa sinemasının havasına sahip bir yıldız olarak nitelendirildi. Etkinlik sonrası düzenlenen kokteylde, iki oyuncu da yabancı yapımcılarla birebir sohbetler gerçekleştirdi. Bu görüşmelerin, gelecekteki uluslararası ortak projelere kapı aralayabileceği konuşuluyor. Fransız basını, ertesi gün manşetlerinde, "Türk Rüyası Cannes'da parladı" başlığıyla haber yaptı. Bu başlık, hem Eşref Rüya dizisine hem de iki oyuncunun Cannes'daki etkileyici varlığına göndermeydi. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in arasındaki doğal uyum, setin ötesine taşan bir kimya olarak değerlendirildi. Sosyal medyada ikilinin fotoğrafları binlerce beğeni aldı, hayranlar, "Rüya İkili" etiketiyle paylaşımlar yaptı. MIPCOM 2025'in resmi hesapları da Türk yıldızların katılımına özel bir paylaşım yaptı. Bu paylaşım, uluslararası platformlarda Türk yapımlarına duyulan ilgiyi daha da artırdı. Dizinin yönetmeni, projenin ilham kaynağının, insanın kendi iç dünyasıyla yaptığı mücadele olduğunu belirtti. Görsel olarak şiirsel bir anlatım tercih eden yönetmen, her sahnede karakterlerin içsel çatışmasını yansıtan bir atmosfer kurdu. Cannes'daki tanıtımın ardından, Eşref Rüya, yalnızca Türkiye'de değil, İtalya, İspanya ve Güney Amerika medyasında da konuşulmaya başlandı. Bu geniş yankı, Türk televizyonunun artık küresel bir dil kazandığının göstergesiydi. Ulusoy ve Özdemir'in başarıları, genç Türk oyuncular için de bir ilham kaynağı haline geldi. Onlar, yalnızca bir diziyi değil, Türkiye'nin sanat vizyonunu da dünyaya temsil ettiler. Birçok gözlemciye göre, Eşref Rüya, gelecekte Emmy veya benzeri uluslararası ödüllerde Türkiye'yi temsil edecek potansiyele sahip. Demet Özdemir, etkinliğin sonunda, "Bu başarı sadece bizim değil, tüm Türk sinema sektörünün başarısı," diyerek sahneden alkışlarla indi. Çağatay Ulusoy ise sessiz ama kararlı bir gülümsemeyle, "Hikayemizi dünyaya anlatmaya devam edeceğiz," dedi. Gece sonunda Cannes'ın ışıkları altında yürüyen bu iki yıldız, sadece bir dizinin tanıtımını yapmadılar, Türk sanatının küresel gücünü de bir kez daha kanıtladılar. Ve o gece, Akdeniz'in hafif rüzgarı arasında parlayan kameraların önünde, herkes aynı şeyi düşündü: bu sadece bir tanıtım değil, Türk televizyonunun altın çağının ilanıydı.